Acıbadem Kayseri Hastanesi, Acıbadem'le Sağlıklı Günler programını sunar.
Sağlıklı Günler programından herkese merhabalar, sevgiler, saygılar, sevgili izleyenler. Güzel bir haftanın başında herkese sağlıklı günler, mutlu günler, huzurlu günler diliyoruz. Huzur deyince aklıma geldi. Çok değerli bir isim bugün bizlerle beraber huzur veriyor bana. Eminim size de ekran başında aynı huzuru verecektir efendim. Kim bizlerle beraber? Acıbadem Kayseri Hastanesi Beslenme ve Diyet Uzmanı Diyetisyen Merve Çapaş Hocam bizlerle beraber. Zaten biliyorsunuz, zaten tanıyorsunuz, zaten çok seviyorsunuz. Bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Bugün Merve Hocam bizimle beraber ne konuşacağız? Cuma günü de bahsetmiştik. Ergenlikte beslenmeyi konuşacağız. Önemli bir konu gerçekten. Ergenlik dönemi önemli. O dönemde beslenme gerçekten çok önemli. Onları konuşacağız efendim bugün. Sizler programımıza sorularınızla katılabilirsiniz. üç yüz elli iki alan kodu iki yüz yirmi üç kırk dokuz çift sıfır nolu hatlardan bizlere ulaşabilirsiniz diyorum. Evet, ergenlikte beslenme dedik hocam ama öncelikle e, ben tanıyorum. Ekran başındakiler de tanıyorum. Ekranları ilk kez açanlar için neler söylemek istersiniz? Kimdir Merve Çapaş? Topuzoğlu diyecektim. Merve Çapaş artık. <laughs>
iki bin on bir Erciyes Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü mezunuyum. Aynı yıl yüksek lisansa başladım.
Hı hı.
Tezimi yapmaktayım. Acıbadem Kayseri Hastanesi'nde beslenme ve diyet uzmanı olarak çalışıyorum. Evet, Merve Topuzoğlu'ydum ama evlilikten sonra Merve Çapaş olarak devam ediyorum.
Artık Merve Çapaş olduk. Evet, bizler de tebrik ediyoruz. Başarılar da diliyoruz hocam sizlere.
Teşekkürler.
Ergenlikte beslenmeyi konuşacağız dedik ama öncelikle ergen ne demektir? Kime ergen denir hocam?
Ergen erişkinden önceki dönemdir aslında ve e, Sağlık Bakanlığı'nın son verilerine göre ruhsal, fiziksel ve sosyal açıdan e, fazlasıyla gelişimin, büyümenin, olgunlaşmanın olduğu on on dokuz yaş arası grubu kapsamış olur ergen sözcüğü.
Hı hı.
Çocukluktan yetişkinliğe, erişkinliğe geçiş dönemidir. E, ayrıca ülkemizde de azımsanmayacak derecede fazla ergen var. Yani biz sadece kendi e, ailemizdekileri biliyoruz ama Türkiye'nin yüzde on sekizinin ergenlerden oluştuğunu düşünüyoruz, biliyoruz.
yüzde on sekiz. Evet.
Aynen öyle. E, bu nedenle aslında ülkemizin beşte birinin beslenmesi hakkında konuşuyor olacağız. Yani bugün sizlerle.
Kesinlikle. Kesinlikle. Peki çocuklar ve gençlerin kilo alma nedenleri elbette ki biraz daha farklı boyutta bakıyoruz. Nedenleri nelerdir hocam? Çocuklar ve e, gençler, ergenler neden kilo alırlar?
Şimdi öncelikle yemenin bunda etkisi çok fazla. Yani son zamanlarda yeme alışkanlıklarımız çok değişti. Daha önceden de belki çok fazla besin tüketiyorduk ama daha önceden sağlıklı olan besinleri fazla tüketiyorduk. Şimdi ise çocuklarımıza ödül olarak e, hamburgerler, cipsler, pizzalar veyahut da işte çikolatalar gibi ödüllerle e, çocuklarımıza, ergenlerimize bir şeyler yaptırmak istiyoruz.
Hı hı.
Yani bu fast food tüketimimiz çok fazla arttı. Sadece aslında çocukların, ergenlerin değil, yetişkinlerin de fast food alışkanlıkları çok arttı. Bunun da etkisi fazla. Çünkü anneler artık çalışıyor oldukları için bazen yemek hazırlayamayabiliyorlar. Bazen onları mutlu etmek için ve kendileri de biraz rahat etmek için dışarıdan yemek söyleme kısmına geçmiş olabiliyorlar.
Hı hı.
Bu nedenle yetişkinlerin de fast food alışkanlıkları artmasında etkisi var. Bunun yanı sıra da tükettiğimiz bu e, kolada olsun, patates cipsinde olsun veya diğer abur cuburlarda olsun yıllar içerisinde porsiyonların çok büyüdüğü görülüyor.
Hı hı.
Yani bir bin dokuz yüz seksenli yıllardaki e, kolaların şişe e, ambalajda olduğunu görüyoruz. yüz milimlik bir ambalajda olduğunu görürken ve o zamanki kalorisi şimdikinin üçte biri olduğunu düşünürken şu an teneke kutularda çoğunlukla tercih etmiş oluyoruz ve üç katı fazla kalori alıyoruz.
De bu fark etmeden yavaş yavaş hayatımıza girdiği için alenen onu göremiyoruz, belki seçemiyoruz değil mi hocam?
Aynen, aynen öyle. Ya da mesela e, kampanyalar yapılıyor. Üç tane al, bir tane öde gibi.
Daha cazip geliyor.
Marketlerde olsun veyahut da restoranlarda olsun. Böyle olduğunda biz ne yapıyoruz? O parayı verdiysek karşılığını almayı istiyoruz. Burada kesinlikle karşılığının yiyecek olmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü restoranlar aynı fiyatta tutuyor fakat daha fazla yiyecek veriyor. Tamam, o an için biz mutlu oluyoruz. Evet, az para ödedim, çok şey yiyorum diyoruz. Fakat daha sonrasında bu bize obezite olarak döndüğü zamanki harcamalarımız aslında oradaki o fazladan vereceğimiz paradan kat kat daha fazla oluyor.
Hı hı.
Sağlığımızın bozulmasıysa cabası. Bu gibi nedenlerle çocuklarda ve ergenlerde yıllar içerisinde çok ciddi bir kilo alma söz konusu olmaya başladı.
O da Hı hı. Evet. Peki e, son zamanlarda yine popüler olan bir durum var. Sıfır beden olma. Değil mi? Sanki bir model haline geldi.
Evet.
Öyle bir olma isteği var. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Sıfır beden olma tutkusu aslında birazcık da e, reklamların bu yönde yapılıyor olmasıyla ilgili olmuş oldu. Yani mankenlere çok ciddi bir özenme söz konusu ama mankenlerin podyumda olması gerekir aslında baktığımızda.
Evet.
Yani e, bizler hayatımızda sıfır beden olmamalıyız. Çünkü son yapılan çalışmalar gösteriyor ki sıfır beden kadar az ağırlığı olan kişilerin kasları da genellikle zayıf olmuş oluyor. Ve bu nedenle de yer çekimine karşı koyamıyorlar. Daha çabuk çökme, yaşlanma söz konusu olmuş oluyor. Veyahut da osteoporoz dediğimiz kemik erimesi problemleri daha fazla görülmüş oluyor. Bunun yanı sıra özellikle ergenlerle ilgili olan kısmı sıfır beden olma çabası için kendilerini fazlasıyla strese koyuyorlar. Yani normal bir ağırlığında dahi olsa sıfır beden olmak için çok ciddi çaba sarf ediyorlar ve bu nedenle de sağlıkları ile ilgili kötü etkiler oluşturabiliyorlar. Bu nedenle sıfır bedeni artık önermiyoruz. Bunun yanı sıra trend de değişti aslında. Yani şimdi yeni yeni hem kıyafetlere hem bu sıfır bedendir, işte balık etlidir olayların konuşulduğu ortamlara bakacak olursak artık zaten sıfır bedenleri trendler de kabul etmiyor yani. Değişti tamamen. Şimdiki amaç sağlıklı kilo.
Yani ideal bile değil. Çünkü bazen danışanlarımız geliyor, işte kişi yüz yirmi kilo oluyor veya işte çocuktur yüz kilodur, yüz on kilodur. Buralara gelmiş, çok ciddi bir artış olmuş ergenlik döneminde. Ee, diyorlar işte hani baktığımızda bu beden kitle indeksi hesaplama formüllerinden baktığımızda e, örneğin onlara diyor ki yaşına göre boyuna göre altmış kilo olacaksın, yetmiş kilo olacaksın ama kişi yüz on kilo.
Evet.
Yani hani buraya kadar düşmesini bekleyemeyiz onun çıktıktan sonra. Peki sağlıklı ağırlığı nedir? Vücudundaki yağ yüzdesini değiştirerek normal aralığa girdirmek yeterlidir. Eğer ki bu normal aralığa doksan kiloda giriyorsa doksan kilo olsun, illaki yetmiş olsun diye zorlamamak gerekir.
Gitmiş olmak zorunda değil. Hı hı.
Aynen öyle. İdeal kilodansa sağlıklı kiloyu tercih ediyoruz artık son zamanlarda.
Hı hı. Bu da gerçekten çok önemliydi. Buradan izleyenlerimiz, özellikle gençlerimize dipnot olsun hocam. Peki yemek yemenin haricinde çocukları ve gençleri şişmanlatan faktörler nelerdir?
Kesinlikle.
Sanki biraz daha artık böyle hani yaşam tarzlarımız da değişmeye başladı. Bu anlamda neler söylemek istersiniz?
Evet, kesinlikle onda da haklısınız. Ee, şimdi yemek yemenin yanı sıra belki hormonal veya metabolik problemleri de olmuş oluyorlar ki bu nedenle zaten tedaviden öncesinde kesinlikle kan tahlillerinin yapılması, bir kontrolden geçmesini istiyoruz.
Hı hı.
Gençlerimizin de yetişkinlerimizin de diyet yapacak olduklarında. Ama gençler için bu çok daha önemli. Çünkü hormonal ve metabolik rahatsızlıklar gençlik döneminde birazcık daha fazla etkin rol oynamış oluyorlar. Bunun yanı sıra alışkanlıklarımız değişti kısmında haklısınız.
Hı hı.
Çünkü fiziksel aktivite alışkanlığımız gün geçtikçe düşüyor. Yani arabalardır, asansörlerdir veyahut da okuldaki örneğin beden eğitimi derslerinin işte sınav kaygısıyla birlikte matematiğe, Türkçe'ye çevrilmesidir.
Ya da bilgisayarda geçirilen ya da oyunlarda geçirilen zamanların biraz daha fazla artması gibi.
Veyahut da aynen, aynen yani basketbol, voleybol oynayacağına sürekli e, bilgisayar başında bir şeylerle oynuyor olması veya telefonlar başında oyunlarını oynuyor olması çocukların gittikçe fiziksel aktivitelerini de azaltıyor. Tabii bunun yanı sıra bazen ailedeki ani değişiklikler oluyor. Yani eşlerin boşanması gibi durumlarda da çocuk psikolojik olarak yıprandığı için de bunları yaşayabiliyor.
Hı hı.
Veya genetik faktörler çok etkili. Yani yine yapılan bir çalışmada eğer ki bir çocuğun annesi veya babası bir tanesi kiloluysa o çocuk yüzde elli kilolu olmuş oluyor. Eğer ki ikisi de kiloluysa o çocuk yüzde seksen kilolu olmuş oluyor. Yani genetik faktörler de bu kadar çok etkilemiş oluyor.
Son derece önemli o zaman.
Aynen öyle yani veya psikolojik olarak kendi özgüveni olmuyor veyahut da çok çabuk kırılgan bir yapıya sahip oluyor. Yemeği bu sefer kendi arkadaş gibi görmeye başlıyor. Bu nedenle de fazla yiyebiliyor. Yani aslında yemenin birçok nedeni olabiliyor. Zaten tedavi kısmında da bunlara dikkat etmek gerekir. Yani neden yediğini bulmak lazım. Eğer ki neden yediğini, yerken ne hissettiğini bulursak kişinin,
Altta yatan nedeni kaldırmış, çözmüş oluyoruz.
aynen o zaman tedavisini çok daha kolay yapabilmiş oluruz.
Çok daha farklı nedenleri olabiliyor gerçekten. Bu da çok enteresan geldi bana. Çok farklı. Peki hızlı kilo kaybı tehlikeli midir hocam?
Hızlı ki...
Şimdi bir, bir kesim bunu hızlı hızlı kilo kaybı <coughs> istiyor hemen olması noktasında. Ama bir taraftan istenmeyen de hızlı kilo kaybı olabiliyor.
Hı hı.
Neler söylemek istersiniz bu anlamda?
Bizlerin beklentisi, hepimiz için söylüyorum, normalde bir gece yatıp ertesi gün fit bir şekilde uyanmaktır. Yani herkes bunu ister zaten. Hiç kimse ben zaman içerisinde zayıflayacağım diye bir içgüdüyle başlamaz. Ergenlerde beden algısı birazcık daha fazla olduğu için, bedeni beğenme algısı biraz daha fazla olduğu için tabii bu istek de onlarda biraz daha fazla görünmüş oluyor.
Hı hı.
Fakat zararları vardır. Ee, özellikle de bu hızlı zayıflama isteği kızlarımızda daha fazla görülmüş oluyor. Yani kızlarda erkeklere göre daha fazla görülmüş oluyor. Fakat hızlı bir şekilde zayıfladıkları zaman adet düzensizlikleri yaşayabiliyorlar veyahut da hiç olmamayabiliyor.
Hı hı.
Bununla birlikte işte tüylenmedir veya minerallerin eksikliğine bağlı olarak saçlarında, tırnaklarında rahatsızlıklar, bozukluklar söz konusu olabilir. Veyahut da vücuttaki elektrolit dengesi bozulduğu için e, kalp ritminde ya da kan basıncında sıkıntılar görülebilir ki zaten bir klinikte on dokuz yaşında bir kızın bu yanlış beslenme alışkanlıkları ve aşırı fiziksel aktivite nedeniyle öldüğünü biliyoruz bir iki yıl öncesinde.
Evet.
Bu hızlı kilo verme ile birlikte gelişmiş bir olay. Yani sonu ölüme kadar gidebilecek kadar ciddi bir rahatsızlık. Veyahut da hızlı kilo kaybetmek için depresyona girip farklı ilaçlar kullanarak bunu yapmaya çalışabiliyorlar. O ilaçların yan etkisiyle de bunları yaşayabilmiş oluyorlar. Ya da az önce bahsettiğim gibi anoreksiya nervoza dediğimiz bir rahatsızlığa yakalanabiliyorlar.
Nasıl bir rahatsızlıktır hocam bu?
Anoreksiya nervoza yemek yememedir aslında. Yani aslında tam istediğimiz ağırlıktadır veyahut da hatta birazcık zayıftır bile. Fakat kendisini öyle görmez. Çok kilolu görür. Kendinden başka herkesin çok zayıf olduğunu düşünür. Fakat kendisi ideal ağırlığında olmasına rağmen kendisini aynaya baktığında çok şişman hissettiği için hiçbir şey yememeye, etrafındakilere yedirmeye çalışır daha çok. Özellikle çok çok iyi yemek yapar. Çünkü diğerleri şişmanladığı zaman kendinin daha zayıf olacağını düşünmüş olur. Manken hastalığı diye de geçmiş olur.
Bilmiyorum.
Yani kişinin yememesiyle ilgili olan olay budur. Kendini sürekli şişman gördüğü için bazen çok korkunç rakamlara ulaşabiliyorlar. Yani örneğin elli altmış kilo olması gereken bir genç otuz kırk kilolarda olabiliyor. Bu kadar da ciddi rakamlara ulaşabildiği için hastanede yatarak tedavi edilmesi ve psikolojik destek de kesinlikle alınması gerekiyor bu durumda.
Çok sık karşılaşıyor mu peki hocam bu durumla?
Son dönemlerde artan bir sıklığı var ya da bunun yanı sıra bulimia nervosa dediğimiz bunun farklı bir tipi var. Onda da şöyle oluyor, çok ciddi bir yeme e, sendromuna girmiş oluyor. Yani kendini tutamadan her şeyi yemiş oluyor böyle.
Tam tersi oluyor bunda da.
Tam tersi çok aşırı yiyor. Fakat bunlardaki yöntem de şöyle bir şey.
Çıkartıyorlar. Yediklerini çıkartıyorlar ki vücutlarını etkilemesin diye. Çok aşırı yedikten sonra çok fazla pişman oluyorlar. Bu nedenle laksatif, vücuttan e, idrar atıcı veyahut da işte ishale neden olucu ilaçlar kullanmak veya e, bu kusmasına yardımcı olabilecek ilaçlar kullanmak yönünde e, geliştiriyorlar kendilerini. E, hatta balerinlerin de uzun süre bunu yaptıkları sonra sağlıksız olduğu araştırmalarda da gösteriliyor. Yani gençleri biz çok zayıf olacaksın diye zorladığımız zaman onları ya anoreksiya nervosa dediğimiz yememe veyahut da bulimia nervosa dediğimiz yiyip çıkarma sendromlarına sürüklemiş oluyoruz aslında biz. Bu nedenle aynen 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 bedenlerini nasıl kabul etmeleri gerektiğini onlarla çok iyi paylaşmak gerekir.
İkisi de gerçekten ciddi anlamda çok tehlikeli ama değil mi hocam?
Yani sıfır beden olmak bir kişilik kazanmak değildir. Etraftakilerin onu beğenmesi değildir. Bu da onlara anlatabilmek gerekiyor kesinlikle.
Hı hı. Bu dönemde zannediyorum ki psikolojik destek de son derece önemli. Onlara destek olmak da son derece önemli.
Kesinlikle.
Peki yine bu konudayken hani insan kendini böyle daha kilolu hissettiğinde onu zayıflatacak ne varsa hemen onları alıp kullanmak, dediğiniz gibi bir gecede belki her şeyden kurtulmak istiyor. Bu anlamda reklamlar da çok fazla yapılıyor. Yani gö- gözü önündeki örnekler de gerçekten çok kötü örnekler teşkil edebiliyor.
Evet.
E, yine son zamanlarda ortaya çıktı bitkisel çaylar. Yani internet sitelerinde nereye baksanız bunları görebiliyorsunuz. Ve herkes artık kullanmaya meyilleşmeye başladı.
Evet.
Biraz daha arttı sanki. Neler söylemek istersiniz bu anlamda?
Çok sıradan gelmeye başladı o yüzden. Yani önceden buna karşı bir korku olurdu. Yani bu bitki acaba bana zarar verebilir miyi de düşünebiliyordu e, herkes, gençlerimiz özellikle.
Hı hı.
E, fakat artık bu böyle düşünülmüyor. Yani herkes içiyor. Ben de içersem herhalde bir şey olmaz. Zaten zayıflayacağım. Hani zayıflamak için bu da yapılabilir modunda bakmış oluyorlar ama ne yazık ki yeşil çay haricinde yağ yakımına yardımcı olduğu kesin kes belli olan hiçbir bitki yok.
Hı hı.
Tamam, birçok bitki konuşuluyor. Hani şu da olabilir, bu da olabilir. İşte mate de olabilir, biberiye de olabilir diye çok konuşuluyor gibi.
Sarımsak çayları mesela son zamanlarda çok gündemde.
<laughs> Çok konuşuluyor ama bunların bilimsel yeterliliği olmadığı için önermememiz gerekiyor. Yeşil çayın bilimsel yeterliliği olduğu için evet tüketebilirsiniz diyoruz. Ama burada da yine kafein kısıtlaması yapıyoruz. Yani çok ciddi rakamlara ulaştığı zaman tam tersi etki gösterdiğine dair de çalışmalar var. Hem de meta-analiz. Yani birçok çalışmayı toplamışlar. Eğer ki kişi günlük üç yüz miligramın üzerinde kafein tüketiyorsa o da zararlı. O da kilo vermesine engel olacak bir durum olmuş oluyor. Yani o yüzden birkaç fincan olacak şekilde yeşil çay içilebilir. Fakat bunun haricindeki diğer bilinmeyen otları kullanmamamız gerekir.
Abartmamak şartıyla. Hı hı.
Belki başka yerleri yıkıyor olabiliriz kilo veriyorken.
Bu çok önemli gerçekten. Eğer zayıflamak istiyorsak mutlaka bir diyetisyen kontrolünde yapmak en güzeli, en sağlamı, en içini rahat ettiği durum bu değil mi hocam?
Kesinlikle.
Bu şekilde yapmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Peki yine gençlerin ve herkesin sorunlarından bir tanesi göbek sorunu. Gençler göbeklerinden nasıl kurtulabilirler? <laughs>
Evet, göbeklerimiz yani belki genetik bir şeydir ama Türk halkı olarak birçoğumuzun da bu problemi olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Burada iki yöntem tercih edilebilir. Biri glisemik indeksi düşük yiyecekler yemek. Yani glisemik indeksi düşük veya yüksek ne demektir? Eğer ki kan şekerini çok hızlı bir şekilde yükselten yiyecekler varsa, hatta buradan gösterebiliriz. Mısır gibi, patates gibi, yani şeker içeriği yüksek olup posa içeriği düşük olmuş olan yiyecekler olmuş olursa bunlar kan şekerimizi çok hızlı yükseltir.
Hı hı. Evet.
Kan şekerimizi çok hızlı yükselttiği için de fazladan karbonhidrat almış oluruz ve bunlar vücudumuzda yağ olarak bulunur. Peki ne yapacağız? Eğer ki göbeklerimizi eritmek istiyorsak bu tarz glisemik indeksi yüksek olan besinleri değil de sebzeler gibi, et ürünleri gibi veya tam tahıllı olan ekmekler, pilavlar, makarnalar gibi yiyecekleri tercih ediyor olmamız gerekiyor.
Evet.
İkinci yöntem de kesinlikle fiziksel aktivite. Özellikle kişi nereden vermek istiyorsa, karın bölgesinden vermek istiyorsa karın bölgesinde, basenlerinden vermek istiyorsa basenlerini çalıştırarak bunun önüne geçebilmiş olur.
Evet.
Göbeğimizi eritmek için de hem bu şekeri yükseltmeyen yiyeceklerden tüketiyor hem de bunun yanı sıra spor yapıyor olmamız gerekiyor.
Spor da hayatımızın her alanında mutlaka uzun sürede olması gerekiyor. Bırakmamak gerekiyor, devam ettirmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Tekrar devam edeceğiz. Sorularımız var. Onları sormak istiyorum müsaadenizle.
Hı hı.
Ee, kızım on yedi yaşında, çok zayıf, elli üç kilo, boyu çok uzun, bir yetmiş. Doktora götürmeli miyim? Sizce normal mi diye sormuş Kayseri'den Asiye Hanım. on yedi yaşında, elli üç kilo, boyu bir yetmiş.
Ee, normal değil tabii ki. Hani e, boyuna göre baktığımızda e, kilosu çok düşük olarak görünüyor.
Hı hı.
Yaşına göre baktığımızda çok problem olmamakla birlikte. E, boyuna göre ağırlığı düşük olması da aslında sağlıksal olarak bir problem. Yani hep söylediğimiz gibi normal olması gerekiyor. E, bu nedenle tabii ki destek alınabilir. Fakat öncesinde nedeninin araştırılması gerekir. Kan tahlilleri yapılmalıdır. Örneğin belki tiroid hormonları fazla çalıştığı için de bunu yaşıyor olabilir. Veyahut da çok hareketli bir hayatı vardır.
Hı hı.
Örneğin bir spor kulübündedir falan, böyle hani çok ciddi bir fiziksel aktivitesi vardır. Buna karşılık yedikleri yeterli gelmiyor olabilir. Veyahut da doğru besin seçimleri yapmıyor olabilir. Örneğin zayıf olduğu için onun çorbanın, salatanın boş olmaması lazım. Örneğin o da salata yiyecek tabii ki ama içerisinde işte peyniri olan ya da tavuğu olan ya da işte ton balığı olan falan daha besleyici bir e, salata yemesi lazım.
Biraz daha destekleyici. Hı hı.
Ya da mesela hepimiz sütlü tatlı yiyoruz. Fakat zayıf olan insanların bu sütlü tatlının e, örneğin cevizle, fındıkla falan tatlandırılmış halini tüketiyor olması gerekir ki aynı kasede daha fazla kalori alabilmesi için. Bu nedenle bir sağlık kontrolünden geçtikten sonra bir beslenme uzmanı ile görüşmesi Asiye Hanım'ın uygun olacaktır tabii ki.
Hı hı. Kesinlikle teşekkür ediyoruz. Peki ekmek tüketmeden kilo vermek doğru mu?
Ekmek tüketmeden kilo vermek doğru değil ama yine çok yansıtılan şeylerden bir tanesi. Yani sürekli bir ekmekleri suçlama halinde olduğumuz için e, bunu kötü bir şeymiş gibi gösteriyoruz.
Hı hı.
Az tüketilmesi gerekiyormuş gibi gösteriyoruz. Fakat E, ekmek yemiyordur örneğin, makarna yiyordur, pilav yiyordur, börek yiyordur ve bunların miktarından fazla yiyordur gibi bir durum varsa ekmek yememesinin bir önemi yok zaten.
Hı hı.
Yani veyahut da fark etmeden ekmek yiyor olabilir. Örneğin bir simit dört dilim ekmeğe denktir zaten. Yani o gün aynen öyle kahvaltıyı geçirmiştir, işte bir simit alayım yiyeyim kahvaltım yerine geçmiş diye, geçmiş olsun diye düşünmüştür.
Ufacık, masum gibi görünen simitler
E, fakat o bir simitin dört dilim ekmeğe denk geldiğini bilmediği için ekmek yemediğini de söylüyor olabilir.
düşünüyor olabilir.
Ama kişi gerçekten ne pilav yiyor, ne işte makarna yiyor, ne böyle simit gibi şeyler yiyor. Yani ekmek sınıfına dair hiçbir şey yemiyorsa bu da kötü bir şey. Çünkü başta tiamin dediğimiz B vitamininin olmak üzere diğer vitaminlerin de yetersiz alınmasına neden olmuş olur. Bu da kişinin sinir sisteminin yolunda çalışmadığı anlamına gelir. Hem hafızayla ilgili sıkıntılar yaşayabilir, hem çok sinirli olur. Hani bu nedenle ekmek de tüketiyor olmamız lazım. Ayrıca ekmekler bozuk para gibidir. Örneğin cebimizde tüm para da vardır, bozuk para da vardır. İlkin bozuk paradan başlarız, sonra hızımızı alamadığımızda tüm paraları harcamaya başlarız, değil mi?
Hı hı.
Vücut da böyledir. Ekmek bozuk para olduğu için önce onlardan harcamaya başlarız. Önce karbonhidratları harcamaya başlarız. Daha sonrasında vücut hızlanır ve diğerlerini yakmaya başlar. Bu nedenle ekmek diyetimizde olmalı kesinlikle.
Evet. Bu şekilde diyorsunuz. Peki gün içerisinde, içerisinde tüketilen atıştırmalıklar, bunlar da gerçekten çok önemli bir yer kaplıyor hayatımızda.
Hı hı.
Bunlar olmalı mı, çıkarılmalı mı hayatımızdan?
Neyi atıştırdığımıza göre değişir aslında bu. Yani hani eğer ki atıştırdığımız şeyler e, okuldaki arkadaşlarımızın verdiği işte bisküviler, kekler, poğaçalar gibi şeylerse dikkat etmek, ya miktarını azaltmak ya da yanına besleyici bir şeyler de katmak gerekir.
Hı hı.
Örneğin bir kek yapılmıştır ama kek çok besleyicidir örneğin. E, ceviz, fındık ya da kuru üzümler falan gibi bu tarz yiyeceklerle zenginleştirilmiş bir kektir. Sadece undan, yağdan, şekerden oluşmuyordur.
Evet.
Bunun yanına bir sütle birlikte güzel bir atıştırmalık olabilir. Bir günlüğüne güzel bir atıştırmalık olabilir. Veyahut da meyve süt, meyve yoğurt gibi ikililer çok güzel atıştırmalıklar olabilir.
Hı hı.
Ama tek başına yenilebilecek karbonhidrat kaynakları, özellikle dediğim gibi bisküviler, krakerler gibi olan sınıf tek başına yenilirse güzel bir atıştırmalık değildir.
Hı hı.
Eğer öyleyse çıkarmalıyız, yoksa sağlıklı hale getirmeliyiz.
Evet. Peki sadece su içmek zayıflamak için yeterli midir? Su içmek de biraz daha farklı olabiliyor. Ilık su içmek var, normal su içmek var, kilo vermek için kullanılan su içmeler var.
<laughs>
Bir de ne kadar, nasıl tüketmek gerekiyor?
Su içmek, şöyle söyleyeyim, tek başına zayıflatmaz ama iyi bir adımdır diyete girmek için. Yani çünkü diyetin anahtarı sudur aslında. Bütün her şeyi yapmanın yanı sıra su da içiyor olması gerekir kişinin.
Hı hı.
Bu nedenle diyelim ki diyete başlayacak ama tam kendini daha hazır hissetmedi. Neler yapabilirim'i düşünmüş oluyor kişi. İlkin su içmeyle başlayabilir. Yani kilogram başına, on kilogram başına yaklaşık olarak bir bardak su içtiği zaman, örneğin kişi eğer ki elli kiloysa beş bardak kadar içtiği zaman, örnek olarak söylüyorum, Kendisini idame ettirebilir.
Hı hı.
Yani kilo vermez ama onu koruyabilir.
Evet.
Bundan biraz daha fazlasını içtiği zaman kilo vermesine yardımcı olmuş olur. Örneğin biz böyle ortalama olarak yetmiş kilo civarlarında birini düşünecek olursak bir on bardak kadar içtiği zaman kilosunun kontrolünü devam ettirmiş olur. Fakat bir on beş bardak kadar su içtiği zaman kilo vermesine yardımcı olur. Ama yardımcıdır. Tek başına hiçbir besin veya hiçbir içecek e, kiloyu düşürmez veya çıkarmaz.
Hı hı. Tek başına çözüm değildir. Hı hı.
Her ikisini de yapamaz.
Bir de bununla beraber özellikle sabahları aç karnına işte halk arasında biz biliyoruz, duyuyoruz.
Hı hı.
İşte sıcak sular ya da hani biraz daha soğuk su içmek ama aç karnına içmek.
Hı hı.
Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz zayıflama noktasında?
Su içmek yeterli aslında. Yani sıcak ya da soğuk olmasının çok önemi olmadan.
Hı hı.
Çünkü su, şöyle söyleyeyim, mesela değirmenlere su çevirir değil mi? O sırada enerji üretmeye başlarlar. Elektrik enerjisi üretmeye başlar. Bizim vücudumuzda da böyledir. Yani o vücudumuzda gelişecek olan sürecin, dolaşımla başlayıp sindirimle devam etmiş olan sürecin dönmesi için, vücudumuzun çalışıyor olması için suya ihtiyacı vardır. Bunun ılık ya da soğuk olmasının çok bir önemi yoktur. Ama su içmek güzel bir alışkanlıktır. Sabah o iki bardak kadar suyumuzu içerek güne başlamak vücudumuzu hızlandırabilecek bir alışkanlıktır.
Hı hı. Peki ergenlik beslenmesinde çikolatadan vazgeçmek gerekiyor mu? Yine merak edilen konulardan bir tanesi, vazgeçecek mi gençler?
<laughs> Çikolatadan vazgeçmek gerekmez. Yani çikolata aslında e, bu tropik kakao ağaçlarının tohumlarıdır ve kakao gerçekten besleyici, enerji değeri yüksek olan bir besindir. Ayrıca çikolatanın içerisinde kalsiyum, magnezyum, demir, çinko gibi çok faydalı olan mineraller de yer alır. Ama burada önemli olan onu miktarında tüketmektir.
Hı hı.
Yani eğer ki evet çikolata çok faydalıymış, beni de mutlu ediyor zaten deyip çok aşırı derecede çikolata tüketirsek çok fazla kalori almış oluruz.
Evet.
Fakat günlük on gram kadar, yani böyle iki kırık kadar çikolata yediğimiz zaman, iki küçük parça kadar çikolata yediğimiz zaman ve bunu da özellikle sütle, ki süte de böyle tarçın veya kahve atılabilir, öyle bir keyfe çevirdiğimiz zaman tabii ki vazgeçilmesin. Süt, sütlü bir kahve yanında işte iki minik çikolatayla çok da hoş bir ara olmuş olur dediğim gibi.
Hı hı.
Vazgeçmek gerekmez ama eğer ki çok fazla miktarlarda tüketiyorsa o fazlalıktan vazgeçmek gerekir.
Bu da bu şekilde hemen bir dipnot olsun bizlere efendim. Peki gençler için sağlıklı beslenme önerileriniz nelerdir?
Öncelikle gençlerde e, eksik kaldığını düşündüğüm kahvaltı alışkanlığının tam olarak oturmuş olması gerekir.
Hı hı.
Yani okula yetişmek için veyahut da işte arkadaşlarıyla buluşmaya yetişmesi için falan e, vazgeçmemesi gerekiyor kahvaltıdan. Sabahleyin kesinlikle peyniridir, yumurtasıdır, sütüdür. Kesinlikle bu tarz yiyecekleri tüketiyor olması gerekiyor. Çünkü onlar gelişme döneminde olduğu için her şeyden önce proteinlere ihtiyacı olmuş olacak yani. O demiştik ya, çok hızlı bir fiziksel, psikolojik, sosyal gelişimlerin olduğu dönem e, ergenlik dönemi. Bu nedenle peynirli, yumurtalı, sütlü bir kahvaltıyı kesinlikle yapıyor olmaları lazım.
Hı hı.
Daha sonrasında posa içeriğini atlamamak için Sebzeleri çok iyi kullanıyor olmamız, olmamız lazım ki kış bunun için çok uygun bir mevsim aslında. Çünkü lahanaydı, ıspanaktı, yeşil yapraklı çok fazla e, sebze olmuş olduğu için bunlar posa içeriği yüksek olup bizim e, metabolizmamızın çalışmasını sağlarlar. Tamam, bir öğün sebze yedik, diğer öğünde mi sebze yiyelim? Hayır. Diğer öğündeyken et ya da tavuk ya da balık veyahut da nohut, kuru fasulye gibi yiyecekleri tercih ediyor olması gerekir gençlerin.
O zaman.
Bunun haricinde eğer ki okula gidiyorlarsa tabii ki okulda yemek yeme şansları olmayabilir. Bu durumda e, kantini değerlendirmek yerine yanlarında sandviç taşıyabilirler.
Hı hı.
Yani küçük burjinlere yapılmış ekmeklerden veyahut da içi çıkarılmış ekmekle hazırlanmış e, bu yeşilliklerle bolca doldurulmuş peynirli, tavuklu, işte ton balıklı, köfteli falan sandviçler götürebilirler. Bunun yanı sıra akşamlarına da sebze yemeklerini tercih ederler. Böyle bir değişiklik yapabilirler. Veyahut da dışarıda arkadaşlarıyla çay kahve içmeye gittiklerinde kahvelerinin kremasız olmasını isteyebilirler. Şekersiz olmasını isteyebilirler. Bu tarz küçültme yöntemlerine gidebilirler. Bunun haricinde günlük iki bardak kadar süt ya da yoğurdu kesinlikle tüketiyor olmaları lazım. Hem kalsiyum alımlarını sağlasınlar ve kemiklerini düzenli olarak büyümesine yardımcı olsunlar.
Hı hı.
Hem de kalsiyumun yağ yakımına yardımcı olan faydasından da faydalanarak kilo kontrollerini sağlayabilsinler diye çok çok önemli. Su demiştik. Su da bizim için çok önemli. Dediğim gibi ilk adımdır kesinlikle. on bardağın altına su tüketimi, tüketimlerini düşürmüyor olmaları lazım. Düzenli olarak su tüketiyor olmaları lazım. Ee, bu abur cubur alışkanlıklarımızı falan da böyle haftada bir, ayda bir daha uzun aralıklarla yapıyor olmamız hem sağlıklı beslenmemize hem de sağlıklı kilomuza kalmamıza yardımcı olacaktır.
Evet, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Programımızın sonuna geldik. Son olarak toparlayacak olursak ne söylemek istersiniz burada?
Son olarak ergenlerin beslenmesi çok önemli ama burada ailenin etkisi çok çok daha önemli. Eğer ki aile ortamında yemek pişiyorsa, fast food'a yönelim yoksa çocukluktan itibaren ergenliğe kadar çocuklarımız veya gençlerimiz bu alışkanlıkları edinmiş olur. O yüzden ailelerin çok çok dikkat ediyor olması lazım. Sağlıklı bir mutfak olması konusunda. Ayrıca çocukları bu sıfır beden tutkusundan vazgeçirmeleri gerekir. Ergenlikte sıfır beden tutkusu onlar için sıkıntılı bir süreç yaratabilir. Ee, sağlıklı kiloda olma empoze edilmeli. Yani ne çok düşük ağırlıkta ne çok yüksek ağırlıkta tam olması gerektiği gibi olmaları aileler tarafından e, ergenlere iyi bir dille anlatılmalıdır kesinlikle.
Hı hı. Evet, bir kez daha çok teşekkür ederim hocam sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Acıbadem Kayseri Hastanesi Beslenme ve Diyet Uzmanı Diyetisyen Merve Çapaş hocam bizlerle beraber oldu. Bir kez daha kendisine çok teşekkür ediyorum. Yarın aynı saatte saatler on bir gösterdiğinde sizlerle beraber olacağız. Yarın ne konuşacağız? Obezite cerrahisini konuşacağız efendim. Yarın sizlerle obezite cerrahisini konuşmak üzere bizler burada olacağız. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bizden ayrılmayın.
Acıbadem Kayseri Hastanesi Acıbadem'le Sağlıklı Günler programını sundu.